Ozon tedavisi birçok hastalık tablosunda yardımcı destek tedavisi olarak uygulanan bir yöntem. Yıllardan beri uygulanmaktadır. Ben kendim için uygulamış olduğum ozon tedavisini dolaşım sistemimi biraz rahatlatmak, son dönemlerde yoğun ameliyatlar yaptığım için biraz kronik yorgunluk oluştuğundan destek tedavisi olması amacıyla kendime de ozon tedavisi uyguluyorum. Ozon tedavisini beyin ve sinir cerrahi hastalıklarından kronik yorgunluk, fibromiyaljiler, unutkanlıklarda, periferik sinir rahatsızlıklarında, uyuşukluklar, karıncalanma şikayetlerinde sinir sistemine destek tedavisi olma amacıyla kullanıyoruz. Herhangi bir yan etkisi olmayan bir uygulama yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir işlemden sonra işleme son veriliyor. Belirli kürlerde ve hastanın klinik şikayetlerine göre seanslar ayarlanıyor. Biz de kendi kliniğimizde ozon tedavisini hastalarımızın klinik şikayetlerine göre ayarlıyoruz. Konforlu, herhangi bir yan etkisi olmayan, komplikasyonu da olmayan, hastanın yaşam kalitesini ve günlük sosyal aktivitesini arttırıcı yardımcı tedavi uygulamalarından bir uygulama ozon terapisi.